Merhaba çocuklar. Bugün sizlere İ harfini tanıtmak istiyorum. İ sesiyle başlayan kelimeleri beraber okuyalım mı? Haydi başlıyoruz. İ, İ, İnci, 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 İnek, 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 İp, İp, İskelet, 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 İğne, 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 İncir, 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 İlaç, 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 İskele, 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 İstiridye, İstiridye, İstiridye. Harika iş çıkardınız çocuklar. Bugün İ harfini öğrendik. Her gün bir videomuzu izleyerek alfabeyi öğrenmeye devam etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda başka bir harfle buluşmak üzere. Hoşça kalın.